<laughs> Ya vallahi arkadaşlar kusura bakmayın. WhatsApp'tan bir tane arkadaşım dedi ki ya dedi kamerayı biraz sola kaydır dedi. Kamerayı sola aldım. Ekran gitti. Vallahi özür diliyorum sizden. Kusura bakmayın. Hepinize beklettim. Ee, Fırat Fidan'a da teşekkür ederim. Keyifli bir sohbet oldu onunla da. Ee, kusura bakmayın tekrar. Ee, şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, çekilişimiz olacak. Ee, Sergen Yalçın e, koleksiyonundan hediyemizi vereceğiz. E, bununla ilgili orta çizgi nokta com uygulamasını indirin arkadaşlar. E, hepinize lazım olacak. Tekrar söylüyorum, orta çizgi nokta com uygulaması. Ben bir paylaşımlarımı yapayım. Geliyorum şimdi. Bir saniye. Hepinize bekletiyorum. Kusura bakmayın. Ya bu işte biraz yeniyiz. Siz de biraz mazur görün beni. Kusura bakmayın tekrar. Ergin abi de bekliyor. Ergin abi de beklettim. Evet, şimdi e, Ergin Aslan'ı bağlayacağım. Ondan sonra çekilişimiz olacak. E, tekrar özür diliyorum sizden. Benden kaynaklanan, arkadaşımdan kaynaklanan bir hatadan dolayı dondu. Kusura bakmayın, Ergin abi arayayım.
Alo.
Ergin abi kusura bakma, seni de beklettik. Canlı yayındayız.
Yok kardeşim, estağfurullah.
Benim bir hatamdan dolayı canlı yayın iptal oldu. Nasılsın, iyi misin Ergin abi?
İyiyim Murat'cığım, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Abi e, neler düşünüyorsun? Önümüzde bir Konyaspor maçı var. E, senden bir yorum rica edebilir miyiz?
Beşiktaş bunu daha önce yaptı, yine yapar. Başakşehir maçına kadar iyi bir periyot var. Ondan sonra Fenerbahçe maçı falan başlayacak biliyorsun.
Evet.
E, dolayısıyla Beşiktaş'ın oyununda, yani Trabzonspor maçıyla Konya, e, Antalyaspor maçı aynı maçlar değil. Trabzonspor maçında bir oyununda bir düşüş görmedik Beşiktaş'ın. Hatta Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye karşı bulamadığı kadar pozisyon buldu. Antalyaspor maçında top sahipti ama o kapalı savunmayı açmakta e, ve özellikle maçın ilk, ilk yarısında evet, yani fiziki olarak da bir düşüşü e, söylemek mümkün. E, ama bu herkes için, bütün takımlar için geçerli. Dolayısıyla Beşiktaş için gereksiz bir panik havası, gereksiz bir olumsuz hava görüyorum ben. E, Sergen Hoca maçtan sonra çok güzel bir slogan verdi. E, savaşımız yeni başlıyor. Bunların hepsini telafi edeceğiz dedi.
Evet.
Bu biraz Mustafa Denizli taktiği gibidir. Hafta verirdi. yirmi dördüncü hafta şu puanda olacağız, yirmi altıncı hafta bu puanda olacağız diye. Ve oradaki bir iki ayı kotarırdı camiada. E, dolayısıyla ben e, Sergen Hoca'nın bu konuda iyi motive olduğunu ve e, Gerçekten kayıpları telafi edeceğine inandığını, özgüvenli olduğunu görüyorum. E, ama onun dışında da bir dağılma, çözülme olmaması lazım. Futbol Konya maçında da takılabilirsin. Şimdi ne yapacak Beşiktaş? Dükkanı kapatıp gidecek mi?
Evet.
Dolayısıyla daha üç günde bir maçın yapıldığı yerde ki Trabzonspor'a bakın mesela. Bir seri yapın üç dört maçlık, hemen kafaya geliyorsunuz. üç dört günde bir maçların olduğu yerde, kırk maçın oynanacağı yerde her zaman her şey olur. Beşiktaş matematiksel olarak iddiasını sürdürdüğü müddetçe son dakikaya kadar, son saniyeye kadar o mücadeleyi verecek. Camia da buna omuz vermeli, destek vermeli.
Peki abi, Başkan Ahmet Nur Çebi'nin Kulüpler Birliği Başkanı olması e, bir nevi Beşiktaş taraftarlarının pek hoşuna gitmedi. E, sen nasıl düşünüyorsun?
Evet.
Senin görüşlerin neler bu konuyla ilgili?
Çünkü Beşiktaş taraftarının bundan önce ağzı yandı bu konuda. Fikret Orman Kulüpler Birliği Başkanı olduktan sonra Beşiktaş'ın iyiye gitmedi işler.
Evet.
Dolayısıyla acı bir tecrübesi var bu konuda Beşiktaşların. O yüzden, o yüzden kulüp başkanlarının Kulüpler Birliği Başkanı olmasını istemiyorlar haklı olarak. Ee, zaten Ahmet Bey de daha önce bunu olmayacağını deklare etmişti. Ama hani nasıl bir ilişki döndü, hayır mı diyemedi, o, o oraları bilmiyorum. Kulüpler Birliği nihai bir karar organı değil. Yani çok etkisi olan da bir yer değil açıkçası. Bir vakıf niteliğinde sonuçta. Kararları sonuçta T F F ve yayıncı kuruluş beraber alıyor. E, edilgen bir şekilde Kulüpler Birliği de orada vakıf adı altında arada bir toplanıyorlar. Yani Türk futboluna dair birçok kararda da zaten e, edilgen kalıyorlar. Belki bundan sonra daha etkin olacaklar ama burada Ahmet Nur Çebi'nin Beşiktaş'a dair e, işleyişi, planı e, aksamadığı sürece çok problem olmaz. Ama e, işte ya, bu sene içerisinde bir dosya hazırlanacak. Seneye yayın, yayın ihalesi var biliyorsun.
Evet, doğru.
E, ya onunla ilgili enerjiler falan e, tüketmek gerekecek. İşte belki Ankara temasları, belki başka temaslar ciddi bir mesai gerektirecek. Bir sene içerisine giriyor Kulüpler Birliği. E, o orada Beşiktaş'a dair bir e, iş konusunda bir gerileme, iş konusunda bir yavaşlama ya da Kulüpler Birliği'ne daha fazla mesai gördüğü zaman e, Beşiktaş taraftarı burada e, Ahmet Başkan e, zor durumda kalabilir. Bunların hesap ederek çalışıyor olması lazım. E, bunları hesaba katarak hareket ediyor olması lazım. Ama e, çok da önemli bir iş adamı biliyorsun. Yani bu işleri çok iyi, e, yönetimsel işleri de çok iyi bilir. Herhalde bunların hesabını, kitabını yapmıştır. Ha, sorarsan bence gerek yoktu yani Kulüpler Birliği Başkanlığı'na. Niye böyle bir şeye ihtiyaç duydu? Çok da e, bilmiyorum niye olduğunu. Ama gerek yoktu.
Ben ben de seninle aynı fikirdeyim. Ee, çok e, gereksiz bir iş olduğunu düşünüyorum. Peki abi, e, hazır seni yakalamışken şu limitleri de sormak istiyorum. Beşiktaş Kulübü'nün yaptığı resmi bir açıklama vardı.
Hı hı.
Hemen ardından Türkiye Futbol Federasyonu da bir açıklama yaptı.
Var evet.
Ee, ben senin açıklamalarını da merak ediyorum bu konuyla ilgili. Yani e, Eyüpspor dört nokta üç milyon T L'ye Galatasaray'dan futbolcu alıyor. Geçtiğimiz dönemlerde Boluspor bir milyon euroya Fenerbahçe'den futbolcu alıyor. Yani bu işler bu kadar kolay mı Ergin abi? Yani Beşiktaş madem böyle bir prosedürü var, Beşiktaş neden bunu uygulamıyor diyoruz. Ee, başkan bu konularda çok hassas. Beşiktaş'ın herhangi bir sıkıntı ileride yaşamasını istemiyor. Bunu ben net olarak biliyorum. Sen de muhtemelen biliyorsundur. Senin limitlerle ilgili görüşlerin neler abi?
Ya Türkiye Futbol Federasyonu hep söylerim, mümkünlük kasabası gibi her şey mümkün. Dolayısıyla <laughs> kulüpler burada e, yaparlar transferi. Yani çünkü ta, ta Fenerbahçe, Galatasaray niye yapıyor değil. Bunu federasyon niye yaptırıyor ya bakıyor olmamız lazım.
Evet.
Orada bir sponsorluk boşluğu bulmuşlar. Sponsorluk adı altında bir şey var orada. E ucu açık, o zaman limit koymaya gerek yok. Şimdi üç yüz milyon, dört yüz milyon, beş yüz milyon bu limitleri açıklamanın, koymanın hiçbir manası yok dostlar çarşıda görsün diye. Dolayısıyla Türkiye Futbol Federasyonu aldığı hiçbir karar birbirini tutmayan, hiçbir istikrarlı kararı olmayan ya da güçlü bir kararı olmayan, aldığı karardan çok kısa süre içerisinde vazgeçen bir kurum haline geldi. Ben burada çok kulüplere kızmıyorum, açık söyleyeyim. Bu boşluğu bırakırsan, yaptırırsan, denetlemezsen herkes burada kendi menfaatine göre hareket eder, kendi menfaatine göre iş yapar. O yüzden buradaki bütün kabahat totaliyle birlikte şeydedir. Türkiye Futbol Federasyonu'nun boynundadır bu işlerin günahı. Ee, ama düzelir mi dersen hiçbir şey düzelmez. Daha önce de oldu bunlar. Yıllar içerisinde hep oldu. Ee, Beşiktaş'ın açıklamasını gördüm.
Evet.
Beşiktaş inanmak e, istiyoruz demiş. Yani bu işlerin doğru yürüdüğüne inanmak istiyoruz diye bitirmiş açıklamayı. Değil mi?
Doğru, doğru.
Ee, sitesinde. Şimdi onun kulüp kurumsal olarak böyle bir açıklama yapıyor. E, insanlar e, Beşiktaş'ı yazıp çizip konuşanlardan böyle üst perdeden bağıra çağıra e, hakaret ederek nasıl yaparsınız kardeşim gibi bir savaş bekliyor. Bir dakika.
Evet.
Şimdi orada duracağız. Kulüp resmi ağızdan, birinci ağızdan kulüp yönetimi diyor ki bu işlerin doğru yürüdüğüne inanmak istiyorum diyor. Doğru mu?
Doğru.
Ben de ben de bu işleri konuşan biri olarak diyorum ki bu işlerin doğru yürüdüğüne inanmak istiyorum Muratçığım. E nasıl olacak şimdi?
<laughs> Aynen abi, doğru söylüyorsun.
Ya anlatabildim mi aslında? Ne demek istediğimi sen gayet iyi anladın benim.
Evet, evet, evet. Herkes anladı zaten.
Ya gayet iyi. Ha, ben de inanmak istiyorum.
<laughs>
Ha, bu böyle deyip de bırakmayayım. Bu arada ben hani günlerdir, üç dört gündür ekranda zaten bununla ilgili gerçekten ağır konuşuyorum. Bilmiyorum, belki denk gelmiştir. Yani Türkiye Futbol Federasyonu'nun zaten büyük kulüplere gücünün yetmeyeceğini, Eskişehir'e, Elazığ'a gücünün yettiğini, ancak onlardan puan silip cezalar kesip bunları anlatıyorum zaten. O ayrı bir şey. Burada bir kinaye yaptım ben, ünlemli konuştum.
Evet.
Madem öyle Beşiktaş yönetimi inanmak istiyor. Ben de Beşiktaş konuşan, daha ağırlıklı Beşiktaş konuşan biri olarak ben de inanmak istiyorum. Hadi E, aman başımız ağrımasın. E, Halit Bey var diyor öyle bir dizi, neydi? Aman canımız sıkılmasın, tadımız kaçmasın. <laughs> E, madem öyleyse böyle yani Murat'cığım, ne yapalım?
Abi Sergen Hoca'nın açıklamalarıyla ilgili ne düşünüyorsun? Ee, Sergen Hoca biliyorsun savaşacağız dedi. Burada aslında e, Sergen Hoca biraz da e, biliyorsun ne zaman konuşsa profesyonel disiplin kuruluna sevk edilme durumu olduğu için e, aslında mesajı orada e, gitmesi gereken yerlere verdi diye düşünüyorum.
Aha, sen, evet, evet.
Sen de aynı fikirde misin abi?
Ya Sergen Hoca e, sezonun ilk bölümünde e, biraz şeyi e, dozajı yükseltti haklı olarak. Yani Beşiktaş'ın e, haklarının da arka planda kalmaması adına. E, çok üstüne gittiler. İlk hoca yok e, atılmadı, yok kırmızı kart görmedi, şu bu derken adam son beş altı maçı eli cebinde izledi.
Evet.
Yani e, kapşonu da kafaya çekip e, izledi yani neredeyse bir nevi sindirdiler adamı.
Doğru.
E, ama son maçtan sonra ben o motivasyon konuşmasını çok çok beğendim. E, hani savaşımız e, bitmedi, yeni başlıyor, e, ayağa kalkacağız, hepsini telafi edeceğiz rahatlığında konuşmasını çok beğendim. Ama e, konuşmasının devamındaki e, hani son üç maçta hakemler hep aleyhimize kısmına katılmadım. E, çünkü burada e, özellikle mesela Antalya maçı özelinde Beşiktaş aleyhine çok iş yapıldığını söylersek haksızlık etmiş oluruz. Bu yarın öbür gün Beşiktaş'ın haklı olduğu maç ve pozisyonlarda e, savunma hakkını da elinden almış olur.
Evet. Abi çok teşekkür ederim değerli görüşlerin için.
Ee, çok da keyifle dinliyorum. Açıyorum YouTube programlarını. Ee, hani direkt e, yaptığın anda dinleyemesem de sonralarında kesinlikle izliyorum, dinliyorum.
Sağ ol abi.
E, eline emeğine sağlık diyorum.
Sağ ol Ergin abi. Çok teşekkür ederim. Senin yerin bizde ayrı.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Taraftarlar da buradan sana çok selamlar söylüyor. Sen göremiyorsun ama ben buradan hepsini okuyorum canlı sohbette.
Sağ olsun. Sağ olsunlar. Herkese selamlar.
Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim ee, kuraya. Ee, şöyle bir şey yapacağız. Şimdi orta çizgi nokta com uygulamalarını mutlaka indirin arkadaşlar. Ee, bunu size e, rica ediyorum sizden. Ee, şimdi biz haber e, orta çizgi nokta com'un onlu manşetine bir tane kod koyacağız. Tekrar söylüyorum. Ee, tabii bu tişörtü kazanmak biraz kolay olmayacak. Ee, buradan size aktarayım. Ee, orta çizgi nokta com'un onlu manşeti var. E, manşetinde e, ma, onlu manşetin e, herhangi bir habere bir kod koyacağız biz. E, şu anda e, editör arkadaşlarım da beni takip ediyorlar. E, ben de bir yandan onları yazıyorum. Bu kodu ilk bulan ve şu mail adresine, şimdi burada internetten dolayı bazı arkadaşlar diyor ki ya internetlerde sıkıntı var, işte bizim mesajlarımız geç gidiyor diyor. O yüzden biz bunu önlemek amacıyla şimdi buradan ben mail adresini veriyorum size. Orta çizgi nokta com çekiliş at gmail nokta com, şuradan da yazdım. Sabitliyorum da mesajı arkadaşlar.
Evet, bu mail adresini herkes not alsın. Orta çizgi nokta com çekiliş at gmail nokta com. Bu adresi, bu mail adresine birazdan e, bir kod koyacağız biz. Yani onlu manşetimize bir tane kod koyacağız. O kodu orta çizgi nokta com'da bulup, manşette bulup ilk bu mail adresine o kodu yazan arkadaş e, Sergen Yalçın koleksiyonundan e, bir tane hediye kazanacak. E, tabii size zaman da veriyorum ben. Daha şu an kod koymadı. Ben arkadaşlardan haber bekliyorum. Onlu manşet, yani ilk on haberimiz, manşetlerdeki ilk on haberimizde e, bu kod birazdan konulacak. İsterseniz orta çizgi nokta com uygulamalarını da telefonlarınıza indirin. E, çok şey istiyorsun yazmış arkadaşlar. Arkadaşlar e, valla biraz da bizi düşünün. Burada eğleneceğiz, keyif yapacağız. Evet, şu an arkadaşım kodu koyuyor. Ben koyduğu an size söyleyeceğim. Onlu manşetten, yani manşet haberlerimizden o, o kodu bulan arkadaşa bunu hediye edeceğiz. Evet, P C'den de yapabiliyorsunuz. Orta çizgi nokta com çekiliş et gmail nokta com arkadaşlar. Burada buraya mail atacaksınız o kodu. Çok zor değil aslında yapmanız gereken ama e, tabii insanlar hep böyle basite alıştığı için e, bir anda olsun istiyorlar. Evet, şu an orta çizgi nokta com manşetlerinde kod konuldu. Bu kodu ilk bulan e, orta çizgi nokta com çekiliş et gmail nokta com'a mail attığında o kodla beraber ilk kazanan o olacak. Bu an, buradan da biz takip ediyoruz. Evet. Şu anda bakabilirsiniz. Orta çizgi nokta com'da e, kod manşet haberlerinde var. Kodu ilk mail atan arkadaş kazanacak. Ben de bir yandan editör arkadaşımı arayayım. Buraya yazmayacaksınız arkadaşlar kodu. Evet, şu an editör arkadaşım uyuyor herhalde. Soner'cim maile gelmiş mi? Şu an canlı yayındayız. Kodu maile yollayan arkadaş var mı? Bir arkadaşımız yolladı. Ben hoparlörü açıyorum. Ee, kim yollamış ilk olarak?
Bir tane, bir tane daha geldi. Ben sayfayı yenileyim. Yanlış isim vermeyeyim.
Evet, ilk yollayan arkadaş.
Tekrardan yenileyim. Çünkü arda arda düşmeye başlayınca e, saat zaman ayarı olsun.
Bir saniye, sayfa yenileniyor. İlk yollayan arkadaşımız Enes Halil Yüce.
Enes Halil Yüce ilk olarak orta çizgi nokta com'a girip e, kodu bulan arkadaş Enes Halil Yüce. E, ikinci yollayan arkadaşa da Espor tişörtünü yollayalım. E, onun da adresini söylersen, ismini söylersen.
O da Muhammed arkadaşımız.
Muhammed. Evet. E, Enes Halil Yüce e, Sergen Yalçın koleksiyonunu kazandı. Muhammed arkadaşımız da e, Beşiktaş Espor tişörtünü kazandı. Bu iki arkadaşa dönüş yapalım. Adlarını, soyadlarını, adreslerini alalım. E, kargolarını hemen çıkaralım.
Tamam.
Görüşmek üzere Soner. Çok sağ ol.
Görüşürüz, yayınlar abi.
Evet arkadaşlar, ilk iki arkadaşa verdik. Ee, diğer gönderen arkadaşlara da Instagram adresimden de e, çekiliş yapacağım. Oradan da vereceğim. Hayırlısı olsun. Ee, biliyorsunuz ben hak hukuk konusunda çok hassas davrandığım için e, o konuda vicdanınız rahat olsun arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Daha çok çekiliş yapacağız. beş altı tane Sergen Yalçın koleksiyonu oldu. E, merak etmeyin, hepsini tek tek buralardan, Instagram adresinden, uygulamalarımıza özel mesajlarla e, herkese göndereceğiz. Kendinize çok iyi bakın.